yüz on sekiz seksen seksen seksen.
Verme gitme dayı, ben format atmaya gidiyorum.
Tam ölmüş amına koyayım o bekledi.
Reis o klasiği ananın amına sokacağım artık. Bu el hep klasik oyna ya.
Kanka adam sana gene mi double headshot attı?
Hele.
<laughs> Öyle ha.
Ama bunların hepsi psikoloji bozuk.
Abi cehennemde misiniz?
Evet.
İyi yanmalar. Zebaniler nerede?
Burada.
Niye öyle tutuyorsun dayı telefonu?
Valla düzelmiyor ki amına koyayım.
Hadi gel Furki gidiyoruz. Ahtapot yoksa göt deliğimizi zımbalayacak dayı. Selamun aleyküm. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç o kapıyı. Hop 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 hop.
Açtım dayı.
Sensin. Hadi gidelim dayı. Evet Furki sen nereye götürüyorsun?
Dur dur dayı bir daha yapalım, bir daha yapalım. Dur dur gel gel gel. Bırak beklesin amına.
Animal.
Alo alo beni de beni.
Favori hayvanım Furkan.
Alo.
Furkan birdir. Heh.
Gel gel bir daha yapalım gel.
Aç kapıyı. Aç lan kapıyı. Ünsal o. Furki götünü sikerim senin, aç kapıyı. Amını siktim öleceğim, aç kapıyı aç. Ölüyorum ölüyorum. Göt deli aç kapıyı aç.
I got full, I'm sticking full, I'm sticking full. Heaven, heaven. I got full, I got full.
Nice man.
Nice bro. Good job. Ooh. Brother ıı. Bu da ıı.
I open, I open, flash.
Yellow, yellow.
Amına koyayım bir iç adam. Bir iç, bir iç, bir iç, bir iç. Not bir iç, brimstone.
Sova bridge.
Bridge bro is there.
Belirtileri.
Ondan nerede? Ondan helal. Aşkım ilk defa dokunuyorum.
Önüme ışık tut, bir şey ama.
Gel dayı, buradayım.
Neredesin lan?
Gelsene lan buradan.
Geliyorum dayı. Kilo oldum dayı, bir, bir tanesini alsana.
Bir şey geliyor Furkan.
Aha. Be Beyter koşamıyorum. Beyter şurada şurada kapıda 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 kapıda.
Gel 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 gel. Amanı sikeyim.
Geldi geldi geldi.
Olsun. Dodo.
İçeride kanatlı canavar var. Neredesin?
Oğlum timing'e bak, oha.
Beyter.
Tam yayına tam yayına yazmaya giriyordum hakkın dönme diye.
Lan neredesin? İçeride kanatlı canavar var. Orospu çocuğum ki oyun bozuk. Klip alıp izletirim. O merminin gitmemesi imkansız.
Benim tep kanka.
Anamı sikeyim.
Benim tepkiyi sen verdin biliyor musun? Benim aklımdan geçeni sen söyledin kanka. Allah çarpsın öyle bir an oldu.
<laughs>
Beta görmüyor musun? üç bin yüz parası var köpeğin.
Ne bileyim oğlum, skill aldım bakmadım amına.
Taba basınca gözüküyor ya, amına koydum.
Bakmadım diyorum kanka, sikerim şimdi beynini.
Ulan taba bas gör, amına koydum.
<laughs>
Spike down B. One enemy remaining.
Nice lan. Ben, ben ikisini de çok rahat vurabilirdim. Kötü oynuyorum, vuramadım o yüzden kusura bakmayın.
En azından kabul ediyorsun ama.
Evet, ben kötü bir oyuncuyum.
<laughs> Söyleyişe bak. <laughs> Aptal ya.
Ben bok gibi oynuyorum. Şunu alayım.
Tamam. Ciddi misin ya?
Şunu.
Ya bu ne amına koyayım?
<laughs>
Beyter son el la Beyter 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 Beyter.
Bitmiş amını siktimin
Furkan konuş, Furkan konuş.
Kanka yetmiş yeter be kanka.
Müptezel piç bitmiş. Bitmiş amını siktimin müptezel piç.
Oğlum önümü görmüyorum.
Adam amına koyayım. Oğlum zıplasana şöyle direkt.
Senin oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Senin ben kafanı sikeyim. Amına kodumun aptalı. Gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin. Hey! Buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin. Hey! Buradan gelin. İn, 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 in. <laughs>